9. sınıf tayfam, hazır mısınız? Bu videoda 1. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Bu arada güzel bir haber vermek istiyorum. Fatih Hocanızın 9. sınıf yazılı hazırlık kitapları çıktı arkadaşlar. Ben senin yerinde olsam sene başında bu kitaplardan temin ederim. Sene sonuna kadar gireceğin bütün sınavlardan da 100 almış olursun. Çünkü sınavlarda bu soruların aynısı ya da benzerleri gelecek. Bu kitabın içerisinde her senaryoya uygun bol bol sorular var. Benden demesi. Bu arada bir güzel haber daha vermek istiyorum. Videonun son kısmında elimde bulunan bu 3 kitabı çekilişle öğrencilerimize hediye edeceğim. O yüzden videoyu sona kadar izlemeni tavsiye ediyorum. Eğer hazırsanız hadi gelin çalışmamıza başlayalım. Öncelikle gelin birinci soruyla çalışmamıza başlayalım. Birinci soruda diyor ki, tarih geçmişte yapılmış, şu anda elimizde olan ve fakat istikbali gösteren bir dürbündür diyor. Evet, geçmişte yaşanmış olaylar ama bu olaylar geleceğe bir dürbünmüş. Geleceği iyi anlamamızı sağlıyormuş. Tarih maziyi geleceğe taşır, olayları tekerrür zincirine bağlar durur. Tekerrür yani tekrar eder olmasından bahsediyor. Bu sözlerden hareketle tarih öğrenmenin topluma sağladığı katkılar hakkında neler söyleyebilirsiniz? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar tarih geçmişi öğrenmemizi sağlıyor değil mi? Geçmişte öğrendiğimiz olaylar geleceğimizi şekillendirmemize katkı sağlıyor. O yüzden istikbali gösteren bir dürbün benzetmesi yapılıyor. Şimdi o zaman hızlıca yazalım. Bir kere tarih bilgisi bireylerin toplumun geçmişine dair farkındalığını arttırır. Evet, öncelikle geçmişi öğrenmemizi sağlar. Birinci madde cepte. Şimdi ikincisine baktığımızda diyor ki tarihsel olayların ve süreçlerin günümüzdeki yansımalarını daha iyi anlamamızı sağlar. Demek ki yaşanan olayların günümüze etkisinin neden olduğunu, bunun etkisini bu şekilde öğrenmemizi sağlar. Geçmişteki deneyimlerden ders alarak toplumsal sorunların çözülmesini sağlar. Bakın, geçmişten ders alır, geleceğimize yön verir. Yani toplumlar geçmişteki hatalardan ders çıkararak daha sağlam bir gelecek inşa edilmesini sağlar. Bakın, tarih sürekli tekerrür ettiği için, tekrar ettiği için bizim ne yapmamız lazım? Geçmişteki hatalardan ders alarak geleceğimizi şekillendirmemiz lazım. İşte tarih bize bunları öğretir. Birinci sorumuzu tamamladık. Şimdi de gelelim ikinci soruya. İkinci soruda güzel bir hikaye vermiş bize. Ali'nin yukarıdaki sözlerini yorumlayarak bu bağlamda tarih öğrenmenin bireye sağladığı faydalardan 3 tanesini yazın demiş. Şimdi paragrafımıza bakalım. 1940'lı yıllarda Anadolu'da küçük bir köyde dedesi Kurtuluş Savaşı'na katılmış olan Ali her akşam dedesinin anlattığı savaşlar anılarıyla büyüyordu. Dedesi savaş anıları anlatmış kendisine.
Dedesi cephede yaşadıkları zorlukları, vatan sevgisini ve halkın birlikte verdiği mücadeleyi anlatırken Ali onun gözlerinde hala o yılların izlerini görüyordu. Demek ki dedesini dinlediğinde geçmişi gözünde canlandırmayı başarmış. Yıllar geçti, Ali büyüdü, öğretmen oldu. 1980'lerde aynı köye tayini çıktı. Gençlere tarih derslerinde sadece olayları ezberletmekle kalmadı. Kendi dedesinin anlattığı mücadeleleri, fedakarlığı da onlara anlatmış. Öğrenciler tarih kitaplarında gördükleri kuru bilgilerin ötesinde gerçek bu anlatılara, geçmişlere dair bir bağ kurmaya başlamış. Yani geçmişte yaşanmış olayları bizzat dinleyerek o günleri yaşamışlar. O günleri anlamaya çalışmışlar. Bir gün köy meydanında gençler köy okulunda bir Atatürk büstü yaptırmak için kampanya başlatmışlar. Sebebini sorduklarında ise işlerinden birisi çıkıp şöyle demiş. Demiş ki, biz bu toprakların kolay kazanılmadığını anladık. Tarihimizi öğrendikçe sorumluluğumuzu daha iyi kavruyoruz. Geçmişi bilmek, geleceğe sahip çıkmaktır diyor. Yani baktığımız zaman Ali ne yapmış? Geçmişine sahip çıkmış, geleceğini sevecek, geleceğini tarihine sahip çıkacak gençler yetiştirmeye çalışmıştır. O zaman tarih bilinci gelişmiş mi? Evet. Dayanışma artmış mı? Evet. İnsanların sorumluluk bilinci gelişmiş mi? Evet, gelişmiş. O zaman gelin bir maddelerimize yazalım. Demek ki bu yaşananlar ile Ali'nin çocuk yaşta tarih bilinci kazanılması sağlanmış. Onun kimlik ve değer yargıların oluşmasında etkili olmuştur aynı zamanda. Şimdi ikinci olarak Ali'nin öğretmen olarak yetiştirdiği öğrenciler tarihin verdiği derslerle toplumsal bilinç geliştirilmiş ve kültürel mirasa da sahip çıkmışlar. Bakın tarihimizi bilirsek, geçmişimize sahip çıkarsak geleceğimizi de şekillendirebiliriz. Biz tarihimize sahip çıkmazsak başkaları gelir bizim tarihimizi yazar. O yüzden tarih öğrenmenin ne kadar da faydalı ve yararlı olduğunu aslında bize burada anlatıyor. Son maddemize baktığımızda diyor ki, tarih bilinciyle büyüyen gençlerin geçmişten ders alarak daha bilinçli bireyler haline gelmesi toplumsal dayanışmayı ve ortak değerleri korumayı sağlamıştır. Ortak değerlerimizi korumaya başarmışlar ve Atatürk büstü yapmak için de ne yapıyorlar? Kampanyalar başlatıyorlar. Böylelikle tarihini seven, tarih bilinci oluşturan genç, güçlü nesiller yetiştirilmiş oldu arkadaşım. Böylelikle ikinci soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda demiş ki aşağıda tarihsel kaynaklardan yararlanarak kurgulanan ve Göbekli Tepe'nin yapım sürecini gösteren bir illüstrasyon verilmiştir diyor. Bize bir görsel verilmiş. Bu bilgi ve görselden hareketle illüstrasyon gibi materyallerin tarih öğrenimindeki kullanım amaçlarına dair bir çıkarım yapın diyor. Yani bize ne gibi bir katkılar sağlamıştır? Bakın bu illüstrasyonlar sayesinde o dönemi daha iyi anlayabiliyoruz. O dönemi daha iyi kavrayabiliyoruz. O dönem hakkında çıkarımlar, varsayımlarda bulunabiliyoruz. Çünkü o dönemi bir daha yaşayamayız. Bir daha yaşayamayacağımız için o dönemleri yansıtan ürünler yapıyoruz. Bunlar da Geçmişi daha iyi anlamamızı sağlıyor. O zaman hızlıca yazalım. Tekrar etmesi mümkün olmayan tarihsel olayları yeniden inşa ederek ortaya koymayı sağlamış mıdır? Evet, yeniden ortaya koymuştur. Tarihi olayların daha iyi anlaşılmasını, kavranılmasını, öğrenilmesini sağlamıştır. Demek ki daha kolay bir tarih öğrenmemizi sağlamıştır. O halde üçüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda demiş ki, insana ait olan yere ve zamana bağlı olarak ortaya çıkan bir defalığına meydana gelen hadiseler birer tarihi olay olarak değerlendirilir. Bunların üst üste gelmesiyle oluşan süreç ise tarihi olgu kavramıyla ifade edilir diyor. Yani birçok olay bir olgunun oluşum sürecine katkı sağlar diyor. Bu bilgilerden yararlanarak tarihi olay ve tarihi olguya örnek veriniz diyor. Mesela İstanbul'un fethi, Malazgirt Savaşı, Birinci Dünya Savaşı bunlar bir anda yaşanmış gelişmelerdir. O zaman biz bunlara tarihi olaylar diyebiliriz. O zaman tarihi olaylara bir sürü örnek yazdım. İşte kavimler göçünden tutun da Meşrutiyet'in ilanına, Malazgirt Savaşı'na, işte Sakarya Meydan Muharebesi'ne, Büyük Taarruz'a örneklerimizi artırabiliriz. Bunlar tarihi olaylardır. Tarihi olgular ise bir süreç içerisinde gerçekleşir. Mesela Türklerin İslamiyet'i kabul etmesi, işte Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmeye başlaması. Bunlar öyle bir günde olan bir olay değil, bir süreç halinde gerçekleşen olaylardır. O zaman bunlara da hemen örnekler yazıyoruz. Anadolu'nun Türkleşmesi, Türklerin Müslüman olması, Osmanlı'nın modernleşmeye çalışması, Avrupa'nın feodalleşmesi. Bunlar hepsi öyle bir günde iki günde olan olaylar değil, bir süreç halinde olan olaylar olduğuna göre biz buna tarihi olgu adını veriyoruz. Böylelikle dördüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda bize bir görsel verilmiş. Kadeş Savaşı Hitit İmparatorluğu ile Mısır Krallığı arasında gerçekleşmiş bir savaştı. Yukarıdaki görsel Mısır'daki Büyük Ebu Simbel Tapınağı'nda yer alan ve Kadeş Savaşı'nda 2. Ramses'e savaş arabasını gösteren bir rölyef'e aittir diyor. Kadeş Savaşı'nda taraflar birbirleri üzerinde kesin bir üstünlük sağlamamasına rağmen 2. Ramses ne yapmış? Tapınağı da yaptırdığı rölyefte kendisini muzaffer bir kral olarak tasvir etmiştir diyor. Bu rölyef Kadeş Savaşı'nda araştırılan bir tarihçi için doğru ve güvenilir bir kaynak olabilir mi? Gerekçesiyle açıklayınız diyor. Şimdi baktığımız zaman ortada olan bir savaştan bahsediliyor. Ama ne yapmış kral? Sanki kendi kazanmış gibi muzaffer bir kral olarak kendisini temsil etmiştir. O zaman güvenilir olamaz. Evet, bu kaynaklardan faydalanabiliriz. Bunlardan katkı sağlayabiliriz. Ama tamamıyla bunlara güvenmemiz mümkün değil. Çünkü bunlar tek taraflı yazılmış. Detaylı bilgiler içermezler.
Dolayısıyla taraflı olduğu için de tabii ki de güvenilir olmaz. O zaman diyoruz ki bu dönemde yapılan bu ürünler tamamen güvenilir kaynaklar değildir. Çünkü bunlar tek taraflı bir anlatım içerir. Tarih olayları böyle abartarak, kendilerini ön plana çıkarak, kendilerini överek yapmışlardır resimleri. Detaylı bir örgüde, bilgi de vermezler. O yüzden bir tarihçi araştırma yaparken sadece bu bilgilere güvenmemesi gerekiyor. O yüzden detaylı bir araştırma ve belgelere dayandırması gerekiyor. Böylece 5. sorumuzda tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 6. sorumuza. Aşağıda açıklaması verilen tarihe yardımcı bilim dallarının isimlerini yanına yazınız diyor. Şimdi demiş ki toprak veya su altında kalan eski uygarlıklara ait kalıntıları inceleyen bilim dalı demiş. Bu bilim dalına biz arkeoloji adını veriyoruz. Yani kazı bilimi diyoruz. Yeryüzünü fiziki, ekonomik, beşeri ve siyasi yönlerinden inceleyen bilim dalına ise ona da coğrafya adını veriyoruz. Eski para ve madalyaların tarihini ve tanımını inceleyen bilim dalına ise nümizmatik adını veriyoruz. Sonuncusuna baktığımızda ise diyor ki geçmişten günümüze meydana gelen olayları tarihlendirerek sıralayan bilim. Sıraladığına göre biz buna kronoloji adını veriyoruz. Böylelikle 6. soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim günün son sorusu olan 7. soruya. Hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Son soruyu çözdükten sonra ne yapacağız? Hemen kitabımızdan bir soru soracağız. Sorumuza doğru yanıt veren öğrencilerimizden 3 tanesine ücretsiz bir şekilde bu kitabı göndereceğim. Birazdan çekiliş sorusu geliyor. Dikkatlice bekleyin. Şimdi 7. soruda demiş ki tarihçinin görevi inceleyeceği çağın insanının kimliğine bürünüp dünyayı onun gözünden görerek mümkün olduğu kadar onun standartlarıyla değerlendirerek o insanın neyi, niçin yaptığını bulmaktır. Bu sözlerle tarihsel bilginin üretiminde ne tür bir yaklaşımın benimsenmesi gerektiği vurgulanmaktadır diyor. Arkadaşlar biz o dönemi anlayabilmemiz için bu dönemin şartlarıyla geçmişi değerlendirirsek yanlış yapmış oluruz. O yüzden geçmişte yaşandığına göre geçmişin gözünden o dönemin şartlarından değerlendirerek bir çıkarımda bulunmamız gerekiyor. O halde öncelikle şöyle diyelim. Biz buradan şunu anlıyoruz. Empatik ve bağlamsal, yani dönemsel bir yaklaşım gerekliliğini vurgulanılıyor. Peki neden? Hemen maddelerimize bakıyoruz. Birincisi, tarihin geçmişte yaşanmış bireyleri veya toplumları anlamaya çalışırken kendi değer yargılarını değil, o dönemin insanların değer yargılarını, koşullarını, bakış açılarını dikkate almalıdır. Eğer günümüzün şartlarına göre değerlendirirsek geçmişi anlayamayız ve geçmişi yanlış yorumlandırırız. Aynı zamanda tarihi olaylara bugünün değerleriyle bakma hatasından kaçınmamız gerekiyor. Kendi zaman içerisinde değerlendirmenin ne kadar da önemli olduğunu burada bize vurguluyor. O zaman sonuç olarak baktığımızda yani tarihsel bilgi üretiminde nesnellik, dönemin koşullarına göre değerlendirme, empati kurma ve bağlamsal analiz esastır.
Yani evet, nesnel olabilmemiz için, o dönemi anlayabilmemiz için geçmişin şartlarını, koşullarını göz önünde bulunduracağız. Onların gözünden empatik bir yaklaşımla geleceğe yön vereceğiz. Bu şekilde yaparsak doğru bir araştırma yapmış oluruz arkadaşlar. Şimdi de gelelim ödüllü sorumuza. Ödüllü sorumuzda kendi yazmış olduğum kitabın 5. sorusu arkadaşlar. 5. soruyu ekrana yansıttım. 5. soruda diyor ki, tarih yardımcı bilim dallarından 5 tanesinin tanımını vermiş bize. Sol tarafa doğru cevapları yazmamızı istiyor. Doğru cevapları sırasıyla yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar. 5'ini de doğru yazan arkadaşlarımızdan 3 tanesine kendi yazmış olduğum yazılı kitabını 3 tanesini hediye edeceğim arkadaşlar. O yüzden elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ediyorum. O halde yeni videolarda, yeni derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sosyal Kale ile kalın. Hoşça kalın.